Herkese selamlar. Bugünkü konumuz Osmanlı, yani dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt Timur'a nasıl yenildi? Sorunun cevabı fil. Nasıl yani fil? Fil işte kardeşim. Sosyal medyadan böyle öğrendik. Timur filleri getirdi, Osmanlı'yı yendi, bu kadar. Ama aslında bu kadar değil. Gelin biraz daha konuyu inceleyelim. Öncelikle biraz dönemin Osmanlısını ve Timur'un imparatorluğunu ne durumda olduğunu konuşalım. Bu arada sosyal medyada Timur'a sallayanlar, Beyazıt'a sallayanlar var. Timur da Türk oğlu Türktür, Moğol'du, Arap'tı falandı filandı diyenler var. Öyle bir şey yok bu arada. Yıldırım Beyazıt zaten Türktür. Aslında bu Ankara Muharebesi diye geçen savaş iki güçlü Türk devleti arasında yapılmıştır. Peki neden bu iki Türk devleti birbirleriyle savaşmış? Yani aslında tarih boyunca Türkler hep birbirleriyle savaşmıştır ama bugünkü konumuz Ankara Muharebesi. Timur Çin'e sefer düzenleyecekmiş de işte arkasında güçlü devlet kalsın istemiyormuş da bunlar hep bize okullarda anlatıldı. Ama aslında sebepler bunlar değil yani. Başlayalım o zaman. Timur aslında Yıldırım Beyazıt'a yolladığı mektupta da bugüne kadar Osmanlı'ya bulaşmamasının sebebinin Osmanlı'nın Haçlılarla falan yani Hristiyanlarla savaşıp bir nevi Müslümanlığa hizmet ettikleri için Osmanlı'ya bulaşmadığını söylüyor Yıldırım Beyazıt'a yolladığı mektuplarda. Şimdi dönemin Osmanlısını biraz inceleyelim. Yıldırım Beyazıt 1. Murat'tan sonra 1398'de tahta geçmiş. Anadolu'da baş kaldıran beylikleri tokatlamış, himayesine katmış. Gaza gelmiş, o dönem adı Konstantinopolis olan yani İstanbul'u kuşatmış ama alamamış. 1396 Niğbolu Muharebesi'nde Haçlı şövalyelerinden oluşan Haçlı ordusunu yenmiş. Malatya'yı Memlüklerden almış. Karamanoğullarını tokatlamış falan filan. Yani atamız Beyazıt da boş adam değilmiş. İyi işler yapmış. Başarılı bir Osmanlı padişahı yani. Anadolu'daki en önemli başarılarından biri de bence Anadolu'daki siyasi birliği sağlamış. Uzun lafın kısası yani günden güne her anlamda güçlenen ve güçlenmeye devam eden bir Osmanlı var Yıldırım Beyazıt'ın padişahlığında. Biraz da Timur'un imparatorluğuna bakalım. Timur açıkçası orada burada vura eze ilerlemiş. Bir ona bir buna. Mesela 1370 yılında imparatorluğun başına geçmiş. Dağınık haldeki Türk ve Moğol boylarını birleştirip yanına almış. 1378'de İran'ı almış. Sonra Azerbaycan'ı, sonra Irak'ı almış. Yetmemiş Hindistan'ın kuzeyine çökmüş. O da yetmemiş, sıkılmış. Biraz daha Hindistan'ın batısına gideyim demiş. Gitmişken Bağdat'ı görmüş. E hadi onu da alayım demiş. Sonra Mısır'daki Memlüklere bulaşmış. Onlar da dayanamayıp boyun eğmişler. Bu olayların arasında bir de Altın Ordu devletini tokatlayıp Rusya'daki adamların egemenliğini de bozmuş. Onu da atlamayalım. Yani Timur Reis din, dil, ırk, mezhep falan filan fark etmeden kimi gördüyse tokatlayıp geçmiş.
Peki geriye kim kalmış? Osmanlı kalmış kardeş, Osmanlı. Şimdi biraz da savaşın sebeplerine gelelim. Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu'nun birliğini sağlamaya çalışırken tokatladığı Germiyanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğlu, Saruhanlı gibi beyliklerin beyleri yenilince Timur'a sığınmış, kaçmışlar. Ondan sonra demişler ki Timur'a, bu Beyazıt'a söyle bizim topraklarımızı geri versin. Bizim toprağımıza, evimize çöktü, yurdumuzdan etti bizi falan filan Timur'a ağlamışlar. Timur da yendiği ama Timur'un da yendiği Karakoyunlu Bey'i de Osmanlı'ya sığınmış. O da aynılarını söylemiş falan filan. Olaylar zaten burada kızışıyor. Bir yandan da Osmanlı'nın vergini ver lan dediği Erzincan Bey'i de vergisini vermeyip Timur'a sığınmış, Timur'a şikayet etmiş. Timur da sinirlenip Beyazıt'a mektup yazmış. Mektubunda kısaca diyor ki işte, bak siz batıda Hristiyanlarla savaşıyorsunuz diye bugüne kadar sizi kurcalamadım. Çünkü ikimiz kapışırsak Müslümanların aleyhine olur. Bu münafıkları sevindirmeyelim ama beni savaşmaya zorlarsan çok kötü olur. Gelir aklınızı alırım tarzı şeyler yazmış. Beyazıt da durmamış tabii. Cevap olarak demiş ki, senle ben zaten kapışmak istiyordum. Bu zamana kısmetmiş. Eğer sen savaşmaya gelmezsen ben senin mekanına Tebriz'e gelirim diye artistlik yapmış. Artık gururuna mı yedirememiş, gaza mı gelmiş bilinmez. Çünkü Timur o zamanlar bariz şekilde Beyazıt'tan yani Osmanlı'dan daha güçlü. Timur bu mektubu alınca sinirlenmiş, Sivas Kalesi'ni ele geçirmiş, yaktırmış, yıktırmış. Direnmeyenlerin canını bağışlamış ama baş kaldıran 4000 sipahiyi de katletmiş. Sonra Mardin'i, sonra tekrar Bağdat'ı almış. Demiş ne yapsam bari demiş Suriye'ye gideyim, Suriye'ye girmiş falan. Beyazıt da boş durur mu? Timur'un Suriye'ye gittiğini duyunca hemen Timur'un müttefiği Erzincan Bey'ini tokatlamış. Erzincan'ı falan almış. Erzincan Bey'ini de yenilince tutsak almış. Timur da Beyazıt'a bir mektup daha yazmış. Mektupta Erzincan Bey'ini serbest bırak, Erzincan'dan çekil, Anadolu beylerine topraklarını geri ver. Bir de yetmemiş şehzadelerinden birini de bana rehin ver. Benim üstünlüğümü kabul et, bana tabi ol falan filan diye isteklerini belirtmiş. Timur Reis de biraz abartmış yani. Millet sana kanalize mi olacak? Evladını bile istemiş adam. Utanmasa donunu da isteyecek. Beyazıt tabii ki bu istekleri reddetmiş. Osmanlı elçileri aracılığıyla diplomatik kurallara uymayan hakaret içerikli mektup yollamış. Yani ayıptır söylemesi ana avrat sövmüş galiba. Eskiden elçilik de zor işmiş. Padişahın yollattığı mektuba bak. O mektubu iletirken elin ayağın titrer. Allah'tan Timur elçiye zeval olmaz diye düşünüp elçilere Beyazıt artık kaşındı. Verdiğim nasihatları dinlemedi. Beni beklesin demiş. Yani intikamımı alacağım demiş. Sonra Beyazıt'ın orduyu toplayıp harekete geçtiğini duyunca Timur da orduyu toplamış çıkmış yola. Farklı kaynaklar olsa da bu biraz daha kesinleşmiş bilgi. Timur'un 140 ila 800 bin askeri varken yani 140 bin ile 800 bin arası. Bu da bayağı uçurum bir aralık yani. Beyazıt'ın da 70 ila 300 bin arası askeri varmış. Aslında asker farklarına bakınca Osmanlı'nın neden kaybettiği belli oluyor zaten.
Ama tarih boyunca yani Türk orduları çok az askerlerle çok büyük orduları yenmiş. Osmanlı da bunu birçok kez başarmış. Ama karşıdaki ordu da Türk olunca, yani Timur'un ordusu da Türk olunca yememiş de bu sefer tutmamış. Videonun başında dalga geçtik, Timur'un filleri vardı işte diye, tamam ama asker sayısı olarak da üstünlüğü vardı. Ve birazdan bahsedeceğiz ama Osmanlı ordusunda çok fazla ihanetler yaşanmış. Her neyse, bu iki ordu yola çıkıyor. Ankara'nın Çubuk Ovası'nda konuşlanmışlar. Bundan sonra Beyazıt ve Osmanlı ordusu için zaten felaketler başlamış. Timur'un ordusu ilk olarak Osmanlı'nın sol kanadındaki Rumeli tımarlı sipahilerini okla püskürtmüşler. Sonra zaten ihanetler başlamış. Herhalde moraller mi bozuldu artık, ne olduysa. Osmanlı'nın sol kanadında Kara Tatarlar Osmanlı ordusunu terk edip Timur'un saflarına geçmişler. Bu ihaneti Osmanlı'nın fethettiği beyliklere bağlı olan eyalet askerlerinin ihaneti takip etmiş. Onlar da Timur'un safına geçmiş. Bu da yetmemiş, Çandarlı Ali Paşa, Yeniçeri Ağası, Mehmet Çelebi ve daha birçok Osmanlı ordusundaki önemli paşalar ve komutanlar askerleriyle beraber savaş alanını terk etmişler. İhanet üstüne ihanet görünce yani yaprak dökümündeki Ali Rıza Bey'e dönmüş Beyazıt da bence. Yine de yılmamış adam ama zaten dağılmış olan sol ve sağ kanadındaki askerleri toplamış. Yani kanatlarını iptal etmiş. Kalan bütün birlikleri ortada toplamış. Tek bir tümen oluşturmuş yani. Timur'un ordusunu oluşturduğu çemberi ortadan yarıp bir nevi kaçmış. Alınmaca gücenmece yok. Adam da haklı zaten yani. Ya ne yapsın? 16 kilometre kadar ilerlemiş aslında. Ama Beyazıt'ın atı tökezlemiş, düşmüş, yakalanıp esir alınmış Timur'un ordusu tarafından. Atamın da hiç şansı yok. Bir ihanet üstüne ihanet. Yine de yılmamış, savaşmış, kaçmış. Bu sefer de attan sıkıntı çıkmış. Bari sen yapma be at. Sonrasında Osmanlı şehirleri Timur'un ordusu tarafından yağmalanmaya başlamış. Bursa, bu arada Bursa yağmalanırken de Timur'un ailesi de esir alınmış. Bursa yağmalanırken Yıldırım Beyazıt'ın ailesi de esir alınmış. Ondan sonra Timur'a sığınan Anadolu beylerine de toprakları geri verilmiş. Yani Beyazıt'ın yendiği topraklarını ellerinden aldığı Anadolu beylikleri ne toprakları tekrar geri verilmiş. Bu savaş Osmanlı'yı çok kötü etkilemiş ve Fetret devri olarak bilinen devre giriş yapılmıştır bu arada. Osmanlı 11 yıl hükümdarsız kalmış. Sonra toplanması çok uzun sürdü yani. Anadolu'nun siyasi birliği zaten tekrardan bozulmuş. Osmanlı'nın toprakları da bayağı bir küçülmüş bu arada. Peki bahtsız atamız Beyazıt'a ne olmuş? Bu arada Beyazıt'a atamız diyorum ama Timur da bizim atamızdır yani. Hatta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk de Timur'a hayrandır. Savaş dehasından ve ne kadar önemli bir Türk hükümdar olduğundan hep bahsedermiş yani. Kaynaklar mevcut.
Beyazıt'a ne olduğu konusunda da aslında rivayetler var ama kesin bir şey yok. Timur ona çok kötü davrandı, kafeslerde hayvan gibi gezdirdi, eziyet etti diyenler de var. Hayır, Timur iyi davrandı diyenler de var. Ama kesin olan bir şey var ki Beyazıt 1403'te, yani savaştan takribi bir sene sonra Akşehir'de ölmüş. Bence Timur'a iyi davrandıysa bile adam kahrından ölmüştür yani. Osmanlı padişahlığında sayısız zaferler kazanıp devletini büyütürken bir bakmış esir düşmüş. Nereden nereye? Her neyse dostlarım, bugünlük bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi falan filan cart curt yapmayı unutmayın. Görüşürüz.